Pınar, Gümüş nerede gördün mü?
Evet. Çok şaşıracaksın ama şu anda Nihan'la birlikte.
Ne?
Ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pınar söyledi de Nihan'la birlikteymişsiniz, doğru mu? Bak, bundan hiç haberim yoktu. Lütfen bana ne oldu anlat.
Mehmet çok yorgun, sonra konuşalım.
Efendim Mehmet.
Kaptan, bizim tekneyi evin önüne getirebilir misin acaba?
Hemen mi?
Hemen.
Sen hayatta her şeyimin nedenisin. Sensiz güne uyandığım her sabah içimdeki karanlık büyüyor. Hem de güneşe inat. Ne senden öncesi ne senden sonrası. Sadece sen. Hep sen, yine sen. Şimdi senden vazgeçmemi bekliyorsun benden. Bu mümkün mü? İnan bilmiyorum. Çünkü senden vazgeçmem demek kendimden vazgeçmem demek. Kör karanlığa teslim olmam demek. Uyanmak için sebebimin kalmaması demek. Daha önce ölmeyi istedim. Ama bu ölmem demek. Oysa ben seninle çoğalmak, yarına senin gözlerine bakmak istiyorum. Beni mahrum etme sevdandan.